Like Nastya.
Merhaba çocuklar. Merhaba. Kim ödül almak ister? Ben. Koltuğunuzdan kalkmayın ve hiçbir şeye dokunmayın.
Wow!
Hazır mısın? Evet. Wow. Herkes çok iyi iş çıkardı. Kimse kaybetmedi. Sonraki tur. Bakın orada ne var? Buraya gelin. Hadi gelin. Hadi çocuklar, hadi gelin. Hadi oynayalım, hadi oynayalım. Hadi oynayalım. Herkes çok iyi iş çıkardı. Kimse kaybetmedi. Sonraki tur.
Yummy. Yummy. Oh, wow.
Kim denemek ister?
No. No, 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 no.
İçeri girmek ister misin?
Hayır, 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 hayır. Şekerleri sevmiyoruz.
Şimdi hareket edebilirsin. Gözlerini kapat. Hmm. Gözlerini aç.
Tamam.
Kim bu oyuncakları ister? Ben, ben. Ayağa kalkabilirsiniz. Kim okşamak ister? Sıradaki round. Kim dondurma ister? Bir sürü lezzet kim denemek ister? Ben kazandım. Tebrikler, sen kazandın. Eğlenmeye hazır mısınız? Hadi gidelim, hadi gidelim.
Let's go! Next video.
Çok acıktım. Evet, çok açım.
Zürafa. Seni besleyeceğim, belki açsındır. Hmm, tatlım zürafa çok lezzetli. Hadi ye. Hmm, nefis, lezzetli. Tamam, bitti.
Ho ho ho, teşekkür ederim.
Şimdi kahvaltı yapıyorum. Yine mi sen?
Çok lezzetli.
Çocuklar bugün çok heyecanlıyım. Safariye gidiyoruz. Hadi gidelim. Hoşça kal.
Uh-oh.
Aslanın bufaloyu yemesi çok üzücü. Aman Allah'ım. Korkutucu. Afrika gezimizin amacı bir Afrika kabilesini ziyaret etmekti.
İyi iş baba. Köyde çok sayıda çocuk vardı. Onlara bir bavul kıyafet getirdik. Bakın size ne aldım çocuklar. O kadar heyecanlıydılar ki kıyafetlere ihtiyaçları vardı. Oyuncaklar. Puzzle. Ama son şeyleri dağıtmaya başladığımda panik başladı. Bazılarının yeterli kıyafeti yoktu. Çabucak sakinleştiler. Ve çocuklar bana bir şarkı söyledi.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord.
Konuşuyor. <laughs> Anaokuluna gidiyoruz.
Çocuklar için sınıflarımız burası. Kitaplarımız burada. Burası kütüphane gibi.
Evet.
Çocuklara öğrettiğimiz şeylerin kitapları burada.
Boya kalemlerim var. Okul için.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Dişlerini nasıl fırçalarsın?
Bu bizim fırçamız.
Böylece çiğniyor musun?
Evet, böyle yapıyorsun.
Çocuklar her gün dişlerini fırçalarlar. Burası onların evi.
Evin içine gireceğiz. Evet, öyleyse içeri girelim. Ve içeride yemek yapıyoruz. Burada bir odamız var.
Bana inek gübresinden ve sopalardan yapılmış evlerini gösterdiler.
Bu tarafta mutfak için kullanılan eşyalar bulunuyor. Bu bir inek derisi.
Sonra kendi yaptıkları hediyelik eşyaları almayı teklif ettiler. Gerçekten ihtiyacım yok ama yardım için alacağım. Aslan dişleri. Bu okul için.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir dahaki sefere görüşürüz. Safari'ye devam ettik. Şşş.
Fil. Üzerinde bir kuş var. Şuraya bakalım. Sırtlanlar çok tatlı ama öğle yemeği zamanı geldi.
Oh, hayır hayır hayır.
Bu senin için makarnamdan çok daha iyi bence. Şuraya bak. <laughs> Pumbalar agresif olabilir. Eve gitme zamanı ama kesinlikle buraya geri döneceğim. Hoşçakalın.
Next video.
Hmm, şifreyi girin. bir, iki, üç, dört.
Şifre yanlış.
Hmm.
Şifre yanlış.
Hmm. <gasps> Wow! Bir fare. Yeşil. Wow! Wow! Bir tavşan. Wow, bu da ne? Wow! Bu bir kalem. Wow, çok büyük. Wow, sürpriz. Wow, elbiseli bir bebek.
Gökkuşağı köpüğü. Wow, bir bebek. Ew. Bu bir dudak kremi. Ben Gorgeous. Mavi. Bir kurbağa. Bir sürpriz. Hmm. Ve sonuncusu bir kedicik. Altı numara. İlk sayı altı. Evet. Buldum.
Uh-oh.
İki numara. Evet. Wow. Wow. Oh, bu da nedir? Çok yumuşak. Bence bu yumuşacık. Evet. Wow. Ay. Ay. Hmm, solucan mı bunlar? Ew. Sonraki kutu. Ew. Hiçbir fikrim yok. Bunlar meyve gibi mi? Yay! Sonraki kutu. Ew. Hmm, bu kıpır kıpır bir oyuncak. Hmm. Hmm.
Beş numara. Teşekkür ederim baba. Evet, doğru olanı aldım. Sayılara göre renklendirme. Bir, iki sarı, üç yeşil, dört turkuaz, beş koyu mavi, altı mor ve yedi pembe. Yaşasın! Hey! Yedi numara. Güle güle. Sonuncusu. Bunlar benim kısa videolarım.
I've got the shoes, I've got the dress that makes me a princess, I guess.
Hmm, yüz maskeleri. Woohoo! Eğlenceli. <laughs> Lay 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 lo lay lay. Lay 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 lo lay lay. Deneyimi yaparak dünyayı ele geçirmek istiyorum. Ha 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 ha. Ben bir prensesim. Hayır, ben bir kraliçeyim. <laughs> Çok eğlenceli. Götürüyorum. Hoşçakalın çocuklar.
Next video.
Oo, bu bir hediye günü.
Senin için bir hediyem var.
Hmm, hediyeleri seviyorum. Wow!
Hadi hadi.
Wow!
Olamaz. Çok hızlı. Bye.
Bu çılgınca.
Ben de denemek istiyorum.
Nastya.
Oo, benim de sana bir hediyem var.
Vay.
Hediyem.
Hmm.
Wow.
Ooh.
Oh,
Ah.
Wowee! Oh yeah. Ooh, ooh, oh yeah.
Yabadabadu!
Yabadabadu!
Yabadabadu! Hayır! Hayır! Hayır!
Oo.
Hayır! Aa!
Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
Yay! Woohoo! Ah! Mhm.
Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
La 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 la.
Ha?
Oh.
Bye.
Merhaba.
Oh, oh baba.
<laughs> Merhaba. Ohoho, teşekkür ederim. Ohoho. Aa, teşekkür ederim.
Oh baba baba.
Ohoho, hoşça kal. Hoşça kal.
Oh, oh baba. Oh baba baba. Neredeyiz biz?
Oh. Vay.
Wow. Ferrari dünyası.
Wow! Wow! Tamam, içeri gelin, içeri gelin. Merhaba. Merhaba. Hmm. Tamam, kaldır hadi. Neredeyse oldu bu iş. Ho ho, evet. Huhu. Hu.
Evet. Bye. Next video. Naomi, kreşe gidiyoruz. Evet. Nastya bak, bugün kreş kapalı. Oh.
Ne oldu?
Kreş bugün kapalı baba. Sorun değil. Naomi ile oynayabiliriz. Evet, gidelim. Naomi, hadi meslekleri oynayalım. Bu nedir? Bir sanatçı. Hmm. Bir oyun evi inşa edelim. Ölçümler yapalım. İşte böyle. Oyun evi hazır. Hı? Wow! Bir sonraki mesleği seçer misin? Manken mi? Tamam. La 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 la. Wow! Sırada ne var? Bir veteriner. Naomi, evcil hayvan doktoru olmaya çalışalım. İlk hasta. Ha? Ne oluyor? Hastamız kaçtı. Hey, buraya gel. İkinci hastamız. Hasta gitti. Üçüncü hastamız. Ateşini kontrol edelim. Gayet iyi. Naomi, sıradaki ne olsun? Bir kaşif. Hadi biraz hazine bulalım. <gasps> Tamamdır. Hazineyi bulduk. Evet. Wow. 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 Hı hı. Bunlar gerçek taşlar. Ve sonuncusu... Seçelim lütfen. Naomi, ressam olmaya çalışalım.
Sıra dışı çizimler deneyelim. Hı hı. Bu gerçek bir sanat. Naomi, en çok hangi işi sevdin?